Yani kısaca savaş ortamında borsa yatırımı ne kadar mantıklı?
Şöyle ki eğer borsanın içindeyseniz bence savaş var diye borsadan çıkmak mantıklı değil.
Hı hı. Hı
Hızlı bir şekilde portföyünüzü buna uygun şekilde düzenlemeniz gerekiyor. Ha, borsanın dışındaysanız ve tamamıyla bireysel şekilde borsaya girecekseniz şu savaş ortamı aslında sıfırdan borsaya girmek için çok uygun bir ortam değil maalesef.
hı. Hı. Evet, evet.
Ama borsanın zaten içerisindeyseniz ve biraz da teknik bilginiz varsa portföyünüzü dönüştürmelisiniz.
Hı
Daha çok savunma sanayine kaymalısınız.
hı hı.
Sağlık alanına kayılabilir. Savunma yan sanayisine kayılabilir. Bu tarz fırsatlar değerlendirilmeli. Şunu asla unutmayın. Her kriz bir fırsattır ve hani bu fırsatı yakalayanlar gerçekten para kazanır. Yani savaşa bir fırsat demek istemiyorum. Yani böyle bir tabir kullanmak istemiyorum ama emin olun savaş durumu da borsada bazı fırsatlar yaratabilir.
Hı hı. Evet.
Hani bu fırsatları iyi değerlendirmek lazım.
Hı hı. Ama burada yine tabii ki bilgi gerekiyor. Yani bilgili olması gerekiyor bu konuda. Yani tez canlı da olmaması gerekiyor.
Tabii ki.
Yanlış kararlar vermemek adına.
Tabii ki hem biraz borsayı bilmek gerekiyor hem de biraz jeopolitik durumu okuyabilmek gerekiyor.
Tabii ki. Hı hı.
Aslında bunların ikisini birleştirdiğiniz zaman yani analitik zekanız ve analitik bilginiz yüksekse zaten borsada para kazanırsınız.
Evet.
Bu ikisini birleştirip bir sonuca ulaşabiliyorsanız siz gerçekten borsada para kazanabilirsiniz. Her dönemde ve her <laughs> olayda, her koşulda.